Ee, özellikle bu kış ayın, bu kış ayında gerçekten çok yoğun enfeksiyonlar görüyoruz çocuklarda.
Bolu İzzet Baysal Devlet Hastanesi Kadın Doğum ve Çocuk Ünitesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Dilara Kovancı Yıldız, son zamanlarda artış gösteren ve en çok çocuklarda seyreden hastalıklardan korunmanın yollarını ve alınması gereken tedbirlerle ilgili bilgi verdi.
Ee, ardından Covid bitmedi. Hala Covid vakaları da görünüyor.
Dilara Kovancı Yıldız, kış aylarında sıkça görülen influenza virüsünün iki tip olduğunu belirtti.
Ee, son zamanlarda bu aylarda en sık influenza A virüsünü görmekteyiz. İnfluenza A ve B isimli iki tane tipi var. Halk arasında e, domuz gribi olarak biliniyor. Onun dışında rinovirüs, yani nezle ve soğuk algınlığına neden olan virüsü görüyoruz. E, ardından Covid bitmedi. Hala Covid vakaları da görünüyor. E, bir de adenovirüs, özellikle gözlerde kızarıklık, uzun süren ateşlerle karşımıza gelen adenovirüs enfeksiyonlarını görüyoruz. Bir de özellikle iki yaş altında bronşiolit tablosuyla karşımıza çıkan R S V virüsü de maalesef bu dönemde çok sık görülüyor.
Yıldız, pandemiden sonra artan çocuk hastalıkları ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Neden artış gösterdi? Çünkü artık maskelerimiz çıktı. Çocuklarda biz maske kullandığımız dönemlerde gerçekten çok rahat kışlar geçirmiştik. Fakat artık maskeler çıktığı için maskeyle geçen dönemde enfekte olmayan çocuklar şimdi bir bir bu virüslerle enfekte oluyorlar. Pandemi dönemi nedeniyle maskesi çıkan çocukların yeni yeni bu mikroplarla yeniden tanışmalarıyla alakalı bu durum.
Uzman Doktor Dilara Kovancı Yıldız hijyene dikkat çekti.
Ee, salgınların birinci nedeni e, hijyen, hijyen eksikliği. Hepimizin doğru ve etkin el yıkamayı gerçekten öğrenmemiz ve çocuklarımıza da öğretmemiz gerekiyor. Ee, okullarımızın e, hijyenlerine dikkat edilmesi, çocuklarımızın ellerini yıka, bol bol yıkaması, e, aynı zamanda bu konuda da onlara öğretmenleri ve öğretmenleri tarafından da bir farkındalık oluşturulması gerekiyor.
Doktor Yıldız, çocuk hastalıklarının önlenmesinde aşının önemine değindi.
Çocuk hastalıklarını önlemede birinci yapacağımız şey aşı. Ee, bu domuz gribi virüsünün de çok şanslıyız ki aşısı var. Ve biz bebeklerimize altı ay üstünde yumurta alerjisi olmayan tüm çocuklarımıza ve annelere, babalara e, bu aşının yapılmasını öneriyoruz. Aşının iki tipi var. E, aileler hekimleriyle görüşsünler, hangi tip onlara daha uygun, aşının doz şemasını nasıl uygulayacaklar. Bununla ilgili çocuk hekimlerinden bilgi almalarını öneriyorum. Normalde aşıyı biz Ekim ayında yapılmasını çok severiz. Fakat artık bu son dönemdeki salgından dolayı da artık Aralık sonuna kadar da bu aşının yapılmasını istiyoruz. Hala geç değil yani, aileler aşılarını yaptırabilirler.
Uzman Doktor Yıldız, yaşanan soğuk algınlığı ve virüs salgınlarının hastaların iyileşmeden ve maske kullanmadan kalabalık ortamlara girmesinin sebep olduğunun altını çizdi.
İnfluenza virüsü, domuz gribi virüsü hastalığın başlangıcından sonra yedi güne kadar uzuyor.
Bulaşıcılığı. Ve bu biz bulaşıcılığı çocuğumuzu azıcık ateşi düştü, kendini iyi hissetti diye okula gönderirsek diğer arkadaşlarına bulaşıyor. O yüzden e, hasta çocuklarımız lütfen evde en az beş gün istirahat etsinler. Ateşleri düşse, iyi, kendilerini iyi hissetseler bile aileler lütfen okula yollamasınlar ki diğer arkadaşlarına da bu virüs bulaşmasın.
Dilara Kovancı Yıldız eve gelen aile fertlerinin el ve yüz yıkamanın yanı sıra burun temizliği yapmaları gerektiğini anlattı.
Tüm aile bireylerinin işten ve okuldan geldiklerinde el yüz yıkamanın yanında burun yıkamayı yapması da salgınları önlemede gerçekten çok basit görünen ama çok etkili bir yöntem.
Ailelere çeşitli tavsiyelerde bulunan uzman doktor Yıldız, ateşi olan çocukları evde bekletmek yerine doktora götürmenin pek çok hastalığı önlemede etkili olduğunu anlattı.
Bu influenza virüsünün bir ilacı var. Fakat bu ilaç hastalığın başlangıcındaki ilk kırk sekiz saatte başlanırsa etkili. O yüzden aileler bu dönemde lütfen ateşli çocuklarını evde bekletmesinler. Doktorlarına getirsinler.
Uzman doktor, güçlü bir bağışıklığın hastalıklarla mücadelede en etkili silah olduğunu vurguladı.
Bağışıklığı, bahsettiğim gibi bağışıklığı gerçekten güçlü tutmamız gerekiyor. Düzenli bir uyku. Düzenli uyku nedir? Melatonin sentezinin etkin olduğu saat on ile gece iki arasında mutlaka çocuklarımızın uyuyor olması gerekiyor. Çocuklarımızı karanlık bir odada uyutmalıyız. Bu da melatonin sentezinde etkili. Ardından egzersiz. Egzersiz de çocuklarımıza gerçekten bağışıklığını kuvvetlendiren bir durum. Ve e, soğuk çocukları hasta etmiyor aslında. E, evi havalandırmamak, e, kapalı ortamlar çocukları hasta ediyor. O yüzden okulların ve evlerin sık sık havalandırılması da aynı şekilde enfeksiyonların gerçekleşmesini önleyecektir. E, ardından el yıkamadan bahsetmiştim. El yıkamayı tekrardan hatırlatacağım. Gerçekten çok önemli. Burun temizliği çok önemli. E, düzenli beslenme, haftada üç gün balık tüketiminin olduğu, et, kırmızı et tüketiminin olduğu, sebze ve meyveden zengin Akdeniz tipi beslenme bağışıklığı kuvvetlendirmede en güzel beslenme tipi.